Değerli meslektaşlarım, ekonomik sorunlarımıza çözüm bulmanın önceliğimiz olacağını sizlerle paylaşmıştım. Avukat sayısının fazla olması ekonomik sorunlarımızın tek nedeni değil. Avukatlar arasındaki iş dağılımında özellikle genç meslektaşlarımız aleyhine büyük bir eşitsizlik var. Ortadaki vekalet ücreti pastasının %90'ını avukatların yalnızca %5'i alıyor. Bu gelir eşitsizliğine son verecek projelerimizden birini sizlerle paylaşmak istiyorum. Ankara Barosu olarak enerji hukuku, bilişim hukuku, maden hukuku gibi az sayıda meslektaşımızın ilgilendiği alanlarda kapsamlı eğitimler vereceğiz. Bu eğitimler mesleğin ilk 5 yılındaki meslektaşlarımız için ücretsiz olacak. Eğitim sonunda yapılacak sınavda başarılı olup sertifika alan meslektaşlarımız ile ilgili sektördeki şirketlerin temsilcilerini bir araya getireceğiz. Örneğin enerji hukuku eğitimi aldınız. O eğitimin sonunda sınavda başarılı olursanız enerji sektöründeki işveren temsilcileriyle bir araya gelmenizi sağlayacağız. Genç meslektaşlarımızın bir konuda uzman olsalar dahi iş dünyası ile iletişim kurmakta zorlandıklarını çok iyi biliyoruz. Projemizi ilgiyle karşılayıp destek veren iş dünyasının temsilcilerine bu destekleri için bir kez daha çok teşekkür ediyorum. Sorunlarımız hızla büyürken artık kaybedecek bir günümüz dahi olmamalı. Bu projenin hemen uygulamaya konulması talebimi Ankara Barosu'na yazılı olarak sundum. Projenin koordinasyonunu sağlamaya ve her türlü desteği vermeye bugün itibariyle hazır olduğumuzu sizlerin huzurunda bir kez daha açıklıyorum. Gereksiz tartışmaların değil, çözümün parçası olmaya devam edeceğiz. Çünkü gelecek biziz.